Merhaba kitap sever arkadaşlarım. Ee, Mayıs'ta en son videomu çekmişim. Ee, daha sonra Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'a yeni girdik ama Ekim'e kadar hiçbir video çekmemiştim. Ee, bugün başlıyorum demiştim. Ee, bir önceki videomda. Artık e, neler okuduğumu da şöyle bir hatırlamaya çalıştım. E, notlar almıştım kendi kendime. Şöyle bir baktım. Kendi Instagram sayfama da baktım neler okumuşum diye. Şimdi sizlerle onları paylaşacağım. Gözlüğümü takıyorum. Evet, böyle daha net görüşeceğiz. Ee, Haziran'da Şebnem İşi, Gül, İşi Güzel'den, hakikaten işi güzel, çok güzel bir kitap yazmış. Memoria diye bir kitap. Memoria biliyorsunuz ki hafıza demek. Ee, yazarı, yazarla tanışma kitabım oldu ama daha sonra e, Ağustos'ta bir tane daha kitabını okudum. Sarmaşık diye, ondan da bahsedeceğiz. Şimdi bu bir anı kitabı arkadaşlar. Bir dede torunun, e, dede e, kimsesiz, işte uzaklardan göç ederek geliyor ve bir kadınların bulunduğu bir tekkeye geliyor ve padişah çocuğunun da e, tedavisi için geliyor. Onun tedavisi için bu çocuk hasta oluyor. Yani dedesi, kızın dedesi. E, fakat küçüklüğünden beri o tekkedeki kadınlarla e, o kadar içli dışlı oluyor ki kadınlar arasında büyüyor. Ama nasıl bir tekke? İçinde sanat var. Halide Edip Adıvar'ı tanıyan arkadaşlar var. E, Atatürk'e kadar uzanan işte milli mücadele yılları, yenilik zamanları, padişahlığın Osmanlı'nın son zamanları, milli mücadelenin Osmanlı'da yeni cumhuriyet kadınlarının e, ilk zamanları ve bu tekke aslında cumhuriyetçi, okuyan, ilerici, içerisinde sanat yapan, e, işte bir şekilde o tekkeye sığınan kadınlar, e, kadınlar kimisi kocasından çekiyor, kimisi aşkından, e, ailesi tarafından e, okuyor diye dışlanıyor. Kimisi işte başka sebeplerden dolayı ama hepsi çok kendine, e, şahsına e, münhasır olan karakterler. E, ve bir cina, e, bir ölümle m, Muazzez Hanım, yani dedenin e, aşkı var e, öncelikle ve bu aşkı onu terk ediyor. E, sonra başkasının e, çocukları oluyor. O çocuk çocuğunu evlendiriyor. Gelin öyle, oğlu böyle bir tuhaf. Neyse, asıl karakter torunu. Kız torunu oluyor ve kız torunun arkadaşları mezarlıklar. Çünkü bu tekkenin arkası mezarlıklar.
Orada büyüyor, e, yaşıyor. Aynı zamanda dedenin anılarıyla yoğruluyor. Hikayeler, hikayeler, hikayeler. E, kız genç kızlığını çok suskun yaşıyor. Daha sonra bir tezgahtar olarak başına gelen olayları. En son hizmetçilik yaptığı, yaptığı, evini temizlediği Muazzez Hanım'ın hikayesini okuyoruz. Kitapta çok güçlü karakterler, güçlü kadınlar var arkadaşlar. Bu beni çok etkiledi. Muazzez Hanım çok güçlü bir karakter. Ölüyor ve bir taksinin, e, taksi koltuğunda iki oğluyla bu hizmetçi e, kız, dedenin torunu olan kız aslında o takside geçmişe dönüyor. Dedesinin anlattıklarını, kendi yaşadıklarını geriye dönüyor. Yani baya baya bir yüzyıl hikayesi. İçinde canım Atatürk'üm var, Mustafa Kemal Paşa var. Onu görmek için de bir maceraları var. Şöyle söyleyebilirim. Şebnem Hanım bu kadar, yani karakter, çok karakterli bir kitap. Bu kadar karakterlerini, özellikle o tekkedeki kadın karakterlerin her biri roman konusu arkadaşlar. Her birinden de alır yürürmüş ve o romanları da çok tutarmış. E, dede daha sonra Fransız, Fransız bir e, gazeteci kız geliyor ve Atatürk'ün dönemlerindeki tekkeleri inceliyor. E, ve kasete alıyor kız. Dedeye anlattırıyorlar, anlattırıyor. Ne hikayeler, ne hikaye. Ben bu kitabı okuduğumda memoria, hafıza, bellek, anılar, bu bir anı kitabı. Hem torununun anı, yani torununun anlattıkları, dedesinin torununa anlattıkları ve torunundan bize yansıyanlar, e, bazen dedesinden yansıyanlar farklı, kızdan yansıyanlar farklı. E, burada şeyi de sorgu, sorgulatıyor. Anılarımıza ne kadar güvenebiliriz? Ama çok güzel, yani anlatamam size. Dili çok akıcı, çok anlaşılır ve karakterlerin hepsi müthiş. Tekkede olaylar, e, o Halide Edip'in arkadaşı olan e, şimdiki Robert Koleji, Robert Koleji'ni e, bitirmişler, çok kültürlüler, dört tane yabancı dil bilenler. O Halide Edip'in meydanlara çıkıp anlatışları, haykırmalarını o kadın karakterlerinden bir tanesini öğreniyoruz. Gene bu tekkeye sığınan e, şair ruhlu bir kadın var ve gerçekten şair olmuş. Aslında bir kabadayıyla birlikte oluyor. Kabadayının elinden çektikleri var. Yani dediğim gibi her birinin hikayesi, Muazzez Hanım'ın hikayesi bambaşka. Ee, ne kadar söylesem az olacak. Ben Haziran'da bu kitapla haşır neşir olmuşum. Bu kitap hmm, Saroz'a geldi, Saroz'dan Datça'ya gitti, gezdi benimle ama okudum. Kaç sayfaymış ya bu kitap?
dokuz yüz otuz üç, yani hemen hemen bir sayfa bir kitap okumuşum. Evet. Çok güzeldi bu kitap. Şöyle bir daha göstereyim. Ve Temmuz ayında okuduklarıma geçeceğim. Temmuz ayında okuduklarım, iki tane okumuşum. Üç, aslında ben dört tane okudum Temmuz ayında. E, iki tanesini Kobo'dan okudum arkadaşlar. Ee, Erendiz Atasü'den Baharat Ülkesi'nin Hazin Tarihi. Sonra Hikmet Bey'i çok seviyorum. Diğer kitapları Körburun ve Harika Bir Hayat'ı okumuştum. Harika, yani bu kitapla birlikte üçüncü kitabım Harika Bir Hayat benim için ön plandadır. E, hatta Harika Bir Hayat'ın e, içlerindeki birkaç karakterle ilgili ikinci kitabı yazılacak dendi. Körburun desen o kadar muhteşemdi. O da tuğla bir kitaptır. O da e, Ermeni olayları, adada bir aile, adadaki bir ailenin e, işte Rum ayaklanması diyeyim. İşte Müslümanlıkla Rumların arasındaki gelgitler, oradaki karakterler de ama Harika Hayat bambaşka bir şeydi. Ee, Hikmet Hükümenoğlu'nu okudum. Sonra Fareler ve İnsanlar okudum. Bir de Sardalya Sokağı'nı. Ama Sardalya Sokağı'nı hiç hatırlayamadım arkadaşlar. Şimdi hemen şundan bahsedeyim. Can Yayınları'ndan çıkmış Hikmet Hükümenoğlu'nun kalemini çok severim. Ama bu kitap bende hiçbir yer edinemedi. Yani bende bir iz bırakamadı. Bana çok yavan geldi. Belki de Hikmet Hoca'dan, yani Hikmet Bey'den bir polisiye beklemediğim için, bir cinayet romanı beklemediğim için böyle oldu. Bilemiyorum. Zaten ilk hemen gözüme çarpan da Can Yayınları'na hiç yakıştıramadığım bir olay, imla hatalarıyla dolu bir kitaptı. Bir gazeteci kız e, sevgilisi tarafından terk ediliyordu. Oğluyla birlikte daha önce yaşadığı memleketine geri dönüyor. Oradaki arkadaşlarıyla görüşmek maksadında değil ama e, küçük bir yer olduğu için mecburen görüşüyor ve onların oradaki e, kökleşmiş ailelerden olduğu için bir şekilde ihtiyacı da oluyor. E, ve oradaki yerel gazeteye giriyor ve bir cinayet işleniyor ve bu cinayeti kendi arkadaşlarıyla sorgulamaya başlıyor. En, en sevdiği içlerinden arkadaşı emniyet müdürü oluyor. Bununla geliyor gidiyor, işte yazarlığın, pardon, gazeteciliğin zorluğu, e, haber almak için e, arkadaşlıkla gazeteciliği, yani işle dostluğu karıştırıp karıştırmamak var. Bir ergen çocuğu var. Bu ergenlikle de e, bir haksızlık oluyor okulda. Yani en tahmin edilemeyen, e, arkadaşlarından en güvenilmeyen kişi e, çıkıyor cinayeti işle, en güvendiklerinden biri çıkıyor cinayeti işledikleri. Yani beni çok ters köşe yapmadı. Bana çok dediği gibi ben de belki yer etmedi. Yani kıyamıyorum da, kötü bir şey de söylemek istemiyorum. Emeğe saygısızlık da yapmak istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ben de iz bırakmadı. Öyle söyleyeyim. Sabun köpüğü gibi. Yani hakkında fazla bir şey de söyleyemiyorum arkadaşlar.
Evet, Erendüz Atasün'ün bu kitabı çok güzeldi arkadaşlar. Kısacık bir günde okuyabilirsiniz. Ee, kötü durumda olan bir ülkeyi baş tacı yapmak için bir lider gerekiyor ve o lider bulunuyor. Üniversitede dört arkadaşlar Berrak Su, Cevahar, Zubin, bir kişi daha var ama hatırlayamayacağım arkadaşlar. Cevahar e, daha lider ve daha aydın bir aileden geliyor göreceli olarak. Okumuş, hepsi okudular bunları. E, memleketin başına geçiyor ve memleketi e, iyi bir düzeye getiriyor. E, Zubin, e, Zubin'le Cevahar Berrak Su'ya aşıklar. Berrak Su'yla ama Berrak Su'yla Cevahar e, bir aşk yaşıyorlar o kötü dönemlerde ve bir çocukları oluyor. Daha sonra çocukları da o isyanlara katılıyor, ölüyor. E, fakat iki erkek arkadaş aynı kıza aşık olduklarında araları açılıyor. Zubin de komutan oluyor. E, buradaki en temel hikaye şunun üzerine kurgulanmış. Kocaları ölen kadınlar dul evleri denilen e, evlere gönderilmek zorundalar ve fahişelik yapmaya zorlanıyorlar. Yani kadınların insan olarak görülmediği bir dönemi anlatıyor. Ee, baharat ülkesinden bahsediliyor. Aslında baharatlar çok zengin olabilecek, akıllıca kullanıldığı zaman zenginleşecek bir ülkeyi zengin bir konumuna getiriliyor. Fakat işte bu genel evlerin başına da gel zaman git zaman Berrak Su geçiyor. Cevahar'la bir daha buluşamıyorlar çünkü Cevahar, Cevahar memleket meselelerine çok düşüyor ve erken yaşlarda da ölüyor. Hep burada Mustafa Kemal Paşa aklıma geliyor. Yani o kadar çektikleri, o kadar fedakarlıkları, e, aile hayatı kuramayışı, memleket meseleleri için sofrada e, toplantılar, toplantılar, araştırmalar, araştırmalar yapılıp ve heba edilen bir ömür görüyoruz. Berrak Su daha sonra bu genel evlerin başına geçiyor. Çünkü kadınlara yapılan zulme duyarsız kalamıyor. Fakat bu genel evler ülkenin ekonomisinin can damarı haline geliyor arkadaşlar. Çok ilginç. Daha da fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Yozlaşmış halinde ordunun tekrar ele geçirilişi, tekrar fakirleşmesi, tekrar bir e, kurtarıcı beklenilmesi, benzer hikayeler bağımsızlığına geç kavuşan, e, bağımsızlığına kavuşmak isteyen ülkelerin tüm sorunsalları var. Ben bu kitabı çok beğendim. Kısa olmasına rağmen çok ufuk açıcı, çok güzel noktalara değinmiş. İçinde hem aşk var, hem siyaset var, hem kadının ezilmişliği var, kadının tekrardan e, ekonomide, e, siyasette yerini alışı var. İsimleri e, ön plana çıkmasa bile kadınlar her zaman var arkadaşlar. E, Temmuz okumalarımdan, Temmuz okumalarımın en güzellerinden bir tanesiydi. Evet, Temmuz okumalarımdan bir tanesi de Fareler ve İnsanlar. Çok e, klasik bir roman ama tadı damağımda kaldı. Bende klasikler her zaman yer ediyor, halen yer ediyor arkadaşlar. Steinbeck'in bir kitabı biliyorsunuz ki. Lise zamanlarımda çok okumuştum. Ee, ben sizi niye bu kadar göremiyorum acaba? Gözlüğüm mi kirli? Ee, bugün çok mavi ışıkla çok haşır neşir oldum.
Fareler ve İnsanlar'da iki tane yakın arkadaş var. Biri çok akıllı, biri de akılsız. Ee, ne diyeyim? Geriden geliyor aklı diyeyim, kıt akıllı diyeyim. Ee, bunlar e, hayatta daha iyi bir e, daha iyi yaşamak için bir yaşam planı kuruyorlar. E, çiftliklere gidecekler, çalışacaklar, para biriktirecekler. Fakat hiç e, akıllı olan akılsız olana, daha akılsız olan diyor ki hiç söylemeyeceksin kimseye, kendinden bahsetmeyeceksin. Akılsız olan da aşırı güçlü ve kontrolsüz güçlü. Akıllı olan onun gücünden faydalanıyor, korkutuyor e, diğerlerini, işte hırsızlık olaylarında onu öne sürüyor. Diğeri de yani olayın stratejisti, akıl, üst akıllı. E, fakat öyle bir ortama gelin, geliniyor ki e, hep akılsız olan annesinin sevmesiyle ilgili geçmiş anılarını düşünüyor ve e, cebinde küçük fareleri seviyor ama o kadar onlarla oynuyor, seviyor, sevme uğruna onları öldürüyor. Evet, burada burada bir felsefe var arkadaşlar. Yani akıllı, tabii ki akıllı devreye sokamadığı için böyle oluyor ve bunun için arkadaşı defalarca uyarıyor onu. Yani hani böyle yapma, bak seviyorsun ama hayvanlar ölüyor falan diye. Sürekli onu tembihliyor. Her gittikleri çiftlikte onun yüzünden e, çıkıyorlar, parasız kalıyorlar, tekrar mücadele ediyorlar. E, geldim arkadaşlar. Ee, en son gittikleri yerde bir olay yaşanıyor. Ee, çok güçlü, fiziki olarak çok e, güçlü olduğu için bir cinayet işleniyor ve artık akıllı olan kendi canı pahasına sevdiğini, sevdiği olan o kişiyi, e, o kişiden vazgeçmek zorunda kalıyor. Yani bazen sevdiklerimizi bıçak gibi kesmemiz gerekiyor. Yani onları hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü onları sevdiğim, sev, e, seviyoruz diye, duygusal bağımız var diye artık bizimle e, bizdeki işleri, işlevselliği bitmiş olabilir. Bunlar kişiler olmayabilir, eşya olabilir, bir düşünce olabilir. Daha çok düşüncelerimizi bu yönde geliştirmeliyiz bence. Bizim işimize yaramayan şeyleri bırakmalıyız, kesmeliyiz orada. Burada da tam bir ters köşe oldu. Ben hiç beklemiyordum sonunun böyle olacağını. Ee, biri diğerinden vazgeçiyor, vazgeçmek zorunda kalıyor. Çok da mecbur kalıyor gerçi. Artık son noktaya geliyor. Bence çok önceden e, bu kadar sert hayat tokat atmadan bazı şeyleri bırakmamız gerektiğini bize söylüyor bu kitap. Sardalya Sokağı bende hiç iz bırakmadı arkadaşlar. Okudum e, ve okuduğumda da çok beğenmiştim. Fakat bende hiç hiç yer bırakmadı Sardalya e, Sokağı. Sadece işçiler ve konserve işçileri vardı Sardalya'da ve böyle bir sokaktaki işçilerin birbirleriyle dayanışmaları, e, kapitalistlerin onlara yaptıkları zulümler diye aklıma geliyor. O kadar fazla yer edinmemiş. Evet. Şimdi Ağustos kitaplarıma geçiyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum. Çünkü video uzadıkça e, izlenme oranı azalıyor. Sıkılıyorsunuz. O yüzden hemen e, Ağustos kitaplarıma geçiyorum. Beyazlı Kadın ve Kızı, Kırmızı Buğday. Bir de Sarmaşık'ı okudum. Sarmaşık da Şebnem İşi Güzel'den arkadaşlar. Önce Kırmızı Buğday'dan bahsetmek istiyorum. Ahmetbüke çok güzel bir kitap yazmış. Ege insanını bize çok güzel yansıtmış. Ee, işte o bin dokuz yüz yirmiler e, Ege'deki savaşlar, İzmir'deki Yunanların e, olayları. Ee, arkadaşlar bu Ege'deki insanların toprak ağalarının toprak ağası olması için birbirlerinin oğullarını öldürmeleri, birbirlerini gasp e, yapıp cinayetle mallarına çökmesiyle oluyor. E, Kavasoğullarıyla başlıyor. Bu kitabı okumadan önce Deli İbrahim okumam gerek. Deli İbrahim Divanı'nı okumam gerekiyordu. Fakat ben Kırmızı Buğday'dan okudum ve muhteşem bir anlatım. Çok beğenerek okudum. Ee, burada vatanseverlik işleniyor. Ee, Yüzbaşı Cemal, Cemil'le e, bu toprak ağalarının e, plantasyonları diyesim geliyordu. Çiftliklerinde çalışmış olan, ırgatçılık yapıp haksızlığa uğrayan Arap Ali'nin e, o cephelerdeki birbirlerine nasıl birbirlerine düşkünlükleri, vatanın toprağının kutsallığı üzerine birbirlerine yaptıkları dayanışmaları, ordudaki o cengaverlikleri çok güzel bir dille anlatılmış. O kırmızı buğdayın o kadar anlamı var ki. Fakat sonu tabii ki o taşralılık ve kasabalı kurnazıyla kendilerini kurtarmak ve kendilerine tekrardan e, çiftlik edinmek, artık o eziyeti çekmek istemeyen e, askerin, hmm, Arap Ali'den bahsediyorum, e, tekrar ırgatçılık yapmamak için askerde bir takım şeylerin bedelini ödediğini düşünerekten e, Yüzbaşı Cemil'in e, zor durumda bıraksa da savaş bittikten sonra e, memleketine gitmesi e, ve memleketine giderken parayla gitmesi, e, yani bir takım değerler diyorum, bir takım değerlerin kayboluş demek istemiyorum, mecburiyetlerden dolayı böyle olması olmasındandı. Burada bir de benim mistik bir karakterim var, Gani Dayı. Her yerden çıkıyordu. Telefon yok, bir şey yok ama e, Deli, hmm, Arap Ali'nin nerede, ne zaman e, <laughs> karşısına çıkacağını o kadar iyi biliyordu ki kız kardeşinin ölümünü, e, Maya'nın ne şekilde öldüğünü, annesinin öldüğünü e, işte Arap Ali'ye bildiriyordu. Gani Dayı'nın hikayesi çok farklıydı. Ben buna bayıldım. Başlar biraz e, rutin geliyor, başlar biraz şey. Dayanın arkadaşlar, ellinci sayfadan sonra çok güzel. Özellikle o savaştaki, cephedeki e, şeyleri, duyguyu, o insan karakterlerini, köylülüğün, kasabalılığın, e, cephedeki vatansever Mehmetçiğin o duygusunu bize çok iyi vermiş. Evet. Beyazlı Kadın. Ee, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okuyorum arkadaşlar. Çevirisinde İsmail Ferhat Çekem yapmış. İsmail Bey müthiş bir çevirmen. Çok güzel çevirmiş arkadaşlar. E, temposu biraz ağır. Fakat burada adaletsizliğe uğrayan zengin e, burjuva kadının evlenmek, e, onunla evlenmek, e, aşırı evlenmek isteyen adamın türlü kurnazlıklarıyla e, o kadını nasıl yok etti, nasıl sindirdi ve e, buradaki ana karakterlerden birisi de mister Hartright. Canım mister Hartright. Kesinlikle ve şiddetle tavsiye ediyorum, bu kitabı okuyun. bin sekiz yüz otuzlarda ya da bin sekiz yüz otuz altı, yok bin sekiz yüz otuzlar notlar almıştım küçük küçük, onlardan bakıyorum. bin sekiz yüz otuzlarda yazılmış devrin ilk cinayet romanı, polisiye bilmecemsi bir roman. Ee, ama polisiye demekle bunu e, değerini azaltmak, küçültmek istemiyorum arkadaşlar sadece. Çünkü devri çok iyi anlatmış. Ee, bize o Wilkiecollins e, İngiltere kırlarında beyazlı kadının hakikaten hangisi, neymiş bu beyazlı kadın hikayesi denilen kardeşlik sevgisini anlatıyor. mister Hartright çok aşık oluyor fakat başkasıyla evleneceğini düşündüğü için kendini gemilerle başka yerlere gidiyor. Fakat günden güne eriyen, kaybolan, evliliğinde aradığı mutluluğu bulamayan, kocasının başka bir adamla işbirliği yapıp o adam da casus çıkıyor sonra. Bir kurgu var ki anlatamam size. Yani öyle böyle bir kurgu değil. Sherlock Holmes yani yanında halt kalır. Ben okumaktan, böyle bir klasik okumaktan son derece mutluyum. İyi ki okudum diyorum. Çok sık okunan bir klasik e, kitap değil Vicky Beyazlı Kadın. Ama çok güzel. Ee, başka ne söyleyebilirim diye bakıyorum. Evet, kardeş sevgisinde missus Holbrook kardeşine gerçekten candan bağlı ve Miss, e, missus Hartright'la birlikte e, aklıyorlar. Nasıl bir kadın, nasıl bir aşka düştüyse mister Hartright bu kadının aklamaya çalışıyor ve onun haklılığını ispat etmek için kafa yoruyor. Gemilerden sonra geliyor, mektup, e, kız kardeşin mektubundan alıyor. Bir de çok gururlular. Öyle ben aşık oldum, gitmenize üzüldüm falan filan değil. Hep böyle kardeşi üstü kapalı, e, o sizi seviyordu aslında, aradığı şeyi bulamadığı iyi evliliğinde falan filan. Yani anlatım müthiş, ısrarla söylüyorum. Bu klasiği mutlaka okuyun. Kitabın ön tarafında bir takım notları almışım. Her kitapta ben böyle küçük notlar alırım. Bazı sayfaları işaretlerim.
Şey yazmışım. Nasıl güzel bir kovalamaca, yakalamaca kurgusu. Çağdaş yazarlarda önemli tabii. Fakat bu klasiklerin tadı e, sabun köpüklerinin geçiciliğine inat, yıllarca lezzetli bir tat bırakma özelliğini elden bırakmıyor. İyi ki okuyorum diye yazmışım. Başka neler yazmışım? Dönemin kadına bakışını özetleyen bir bölüm bulmuşum. Entrika'nın e, entrika bu kitabın kurgusunun bel kemiği, asıl amaçları. Daha sonra aynı zamanda kadınlardan, onların akıllarından büyük korkuları olan erkekleri tanıttırıyor. Evet, hem kadın bakış açılarını, kadınların aklının e, erkeklerden de daha üstün olduğunu ve erkeklerin kadına bakış açıları kadar kadınların kadınlara bakış açıları da var. Bu kitabın içerisinde çok güçlü kadın karakterler var. Kendi gururlarından dolayı gerçekleri çok sonraları açıklayabilen e, kadınlar var. Kitabın sonlarına doğru e, hikaye çözülüyor. Asıl kitabın sonunda çözülüyor hikayenin. Kim kimdir, kim neden bu şekilde yaptı diye. Şiddetle öneriyorum bu kitabı da arkadaşlar. Evet, Sarmaşık kitabını gösteremiyorum. Onu da e, bilgisayarımdan okudum. Yani Kobo'dan okudum. Sarmaşık kitabı da Şebnem İşigüzel'den. Şebnem İşigüzel'in soyadı çok güzel değil mi? İşi güzel kitap yazmak. Ee, burada bir yazarla bir resma, ressamın bir dostluğu, e, tesadüfen dostluğu ortaya çıkıyor. Fakat bu yazar artık yazamıyor. E, harfleri tanıyamıyor, duyamıyor, konuşamıyor daha doğrusu. E, ressam da renkleri seçemiyor. Ne kadar ironik değil mi? E, Sarmaşık kitabının kurgusu o kadar güzel ki bu aylarda hep ben polisiye tesadüfen bilinçli olarak seçmedim. Hep böyle polisiye, dedektiflik, kovalamaca, yakalamaca, bilmecemsi kitaplar seçmişim. Sarmaşık kitabındaki ressam iyi karaktermiş gibi, yazar kötü altar, iyi altar gibi düşünün. Ee, işte bir Rusya'dan gelen bir kızı asiste ettiriyor yazar. Onunla aynı zamanda sevgili oluyor, yatıyorlar. E, fakat kız birden kayboluyor. Bir cinayet işleniyor. Her yani ben de ilk önce kitabın başlarında yazar öldürdü diye düşünüyorum. Ve bu ressam sanki olayı çözecekmiş gibi. Sonra emniyet müdürü devreye giriyor. Onlarla dost ol, yazarla ve ressamla dost olmaya çalışıyor. Fakat aralarına bir türlü giremiyor. Kitabın sonu tamamen ters köşe. Bahsetmeyeceğim daha fazla. Kurgu çok mükemmel kurgulanmış. Yazar bir kitap yazarı, e, kitaplarını dikte ettiriyor. Çok güzel, çok e, tanınan bir yazar. E, ressam Ve bu ölen kız ve ölen kızın ablası Rusya'dan geliyor. O da fahişelikle hayatını kazanıyor. Bunları çözmeye çalışıyor emniyet müdürüyle birlikte. E, fakat acayip çözülüyor. Hiç ummadığınız bir insan da çıkıyor ve ne şekilde çıktığını böyle hayret ederek bakıyorsunuz. Ee, çok güzel kurgulanmış, elit bir ortamda geçiyor kitap, yalıda geçiyor. Ee, etraftaki durumu çok iyi veriyor. O insan duygusunu bize çok iyi geçiriyor. Sarmaşık kitabı ve e, Memoria, Kırmızı Buğday, Beyazlı Kadın benim bu, bu şey üç ayda okuduğum en enlerden, ama en çok sevdiğiniz derseniz ben en çok Memoria kitabını sevdim içlerinden. E, en en yani en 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 Memoria kitabı. Şebnem İşi Güzel, üç ayın vurgusu. Beyazlı Kadın da güzel, Kırmızı Buğday da güzel ama en çok okunası kitap Memoria kitabı. Bu kadar söylüyorum. Şimdi yine de yirmi beş dakika olmuş arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğinizse videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok çok beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.